Değerli takipçiler, şu an videoyu niye izlediniz? Kombinizin barı yükseliyor. Şimdi çok iyi dinleyin, hafızanızı toparlayın. Önce gözlerinizi kapatıyorsunuz. Eş, dost, akraba, işçi, patron, hanım, çoluk, çocuk. Bu dertleri şöyle bir silin, atın. Hafızanızı bana verin. Kombimi ben çalıştırırken peteklerde bar yükseliyor. Bakın özellikle tane tane anlatacağım. Hatta eşim ve sosyal medya uzmanım diyor ki aptal, artık şu konuları anlatırken farklı konuya girme. Sadece konunla ilgili anlat. Anlatıyorum, iyi izleyin. Kombi sadece kalorifer peteklerde çalışırken yükseliyor şu an. Kapattıktan sonra barı gördünüz mü? Yavaş yavaş düşüyor ise bazı sahtekar, haysiyetsiz, şerefsiz kombicilerin kurduğu cümle şu. Bazı. Kombinizin neyi bitmiş dediler abi?
Hidrojen.
Siz, ne abi?
Gazı bitmiş, hidrojen bastılar.
Hidrojen bastılar. İyi basmışlar. Ne kadara bastılar size?
2 sene önce 400 liraya.
Oh.
Ha.
Mutlu oldunuz mu?
Çok.
Abi 400 liraya bastırınca mutlu olmuş. 2 sene önce 400 lira. Şimdi abi senin de kafan çalışmaz, benim de kafam çalışmaz da ablayla benim Ebru Hanım'a soralım. 2 sene önce altın acaba ne kadardı?
800 civarı falan herhalde.
Of ya. Google gibi. 2 sene önce 800. Şu an
1800.
ya Allah.
Çeyrek mi? Çeyrek 2003 oldu.
3 oldu.
3.
Evet, 3 oldu.
Yani o zaman sana bugünün parasıyla 3000 lira.
Yani.
Biz abarttık diyelim. Abla da belki yanıldı. Ebru da atıyor diyelim. Ben de sahtekarım diyelim.
2000 lira.
2000 lira para mı aldılar abi?
Evet.
Yani kombinin değerli takipçiler şu. İyi izleyin. Alabilir miyim hayatım? Şurada gördüğünüz gibi kırmızı tank var. Şuradaki parmağımla gördüğünüz yer var ya, sibop kapağı. Arabanızın, lastiğinizin sibop kapağı. Şimdi değerli takipçiler, ben hemen şunu söyleyeyim, en azından bilginiz olsun. Bu karaktersizler ne yapıyor söyleyeyim mi? Şöyle ellerinde bir tane tüp var. Buzdolabı, gaz tüpü. Lastikçiye gidiyorlar, bunun içine hava bastırıyorlar. Hava bastırdıktan sonra üstüne de azot gazı yazıyorlar ama abiye bir değişiklik yapmışlar. Gurur duymak lazım. Genelde azot gazı basıyoruz derler. Abiye ne dediler abi?
Hidrojen.
Hidrojen dediler.
Efendim?
Hidrojen.
Böyle bir heceleyerek söyleme imkanınız var mı? Hani çocuk alfabesi ilkokul çocuğunu okutur.
Hidrojen.
Bir daha.
Hidrojen.
Evet, hidrojen basmışlar abiye. Peki o günden sonra mutlu oldunuz mu abi?
2 sene gitti.
Çok güzel. Buraya hidrojen yazıyorlar. Ellerinde de şöyle bir tüp. Abi sormasayıp oraya neyle nasıl bastıklarını gördünüz mü? Ellerinde ne vardı?
İşte normal tüp vardı yine.
Tüp değil mi?
He.
Böyle bir bildiğiniz bir tüp.
Sanayi tüpü gibi bir şeyle gelmişti.
O sanayi tüpü gibi bir şey işte. Gördünüz mü değerli takipçiler? Şimdi anlatıyorum ben size.
Biz bu olaylarda ne yapıyoruz? Banyodan tahliye musluğunu açıyoruz. Suyu boşaltıyoruz. O vana açık kalıyor. O vana açık kaldıktan sonra bizim burada normal bisiklete, motosiklete, arabalara bastığımız elektrikle 220 ile çalışan Allah'ın vermiş olduğu bir hava. Bisiklete bastığınız havayı. Sibob'a oraya havayı basıyoruz, basıyoruz, su boşalıyor, boşalıyor, boşalıyor. Bizim bar göstergemiz 1.0'ı bulduktan sonra kapatıyoruz. İbremiz sabit kalması lazım. Demek ki tank patlak değil. Havasını bastıktan sonra sibobu kapatıyoruz. Ondan sonra bunu ister 50'de ister 60'da çalış. Bu 1,5-2 arasında sabit durur. Milim gider gelir. Genleşme tankının eğer içinde hava olmazsa, patlak olursa bu bar çalışırken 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 yükselir. Ama kombinizin şalteri kapalı. Ne sıcak su kullanıyorsunuz, ne banyo yapıyorsunuz, ne petekleri kullanıyorsunuz. Şu an burada ya bu çizgi. 1 saat, 2 saat, 3 saat, 4 saat sonra geldiniz. Bu bar göstergesi eğer bu şekil yükselirse birinci şık şuradaki gördüğünüz plastik bu su doldurma musluğu, su doldurma vanası. Neye sayarsanız sayın, viessmann kombi bu konuda çok tehlikeli. Müşteri eğer yarın bir gün spora gider veyahut da hanımına, çoluğuna, çocuğuna sinirlendiği zaman gene bu işte bilmem ne yaptığımın kombisi falan eline buraya getirir. Sinirli bir şekilde eğer basarsa, çünkü şu parmak demir ya, demirin karşılığı plastik. Sıktığınız zaman şu plastik çatlıyor. Plastik çatladığı zaman da su doldurma musluğu baş parmağım ya, şu da karşıdaki blok. Şu blok çatlarsa bu blok komple ya değişmesi gerekiyor ya tamir olması gerekiyor. Ya musluktan arıza vardır, ya su doldurma musluğunun karşı blok çatlaktır, ya da üçüncüsünü dünyanın en zeki insanları kadınlardır. Kadın söylesin, Ebru Hanım söylesin. Ne arızalıdır plaka?
Plakalı eşanjör.
Plakalı eşanjör delikse onu da size şuradan göstereyim. Yok, onu oradan bir göremezsiniz. Her şeyi de görmeyin. Bizim müşterilerimiz çok meraklıdır. Usta onu gösterdi, onu alayım ben takayım, para cebimde kalsın. Bu işin aslı bu. Barın neden yükseldiğini söyledik. Kimisi su doldurma musluğunu sıktığını zannediyor. Tamamen sıkamıyor. Hafif açık kalıyor. Kıl kadar içine su alıyor. En baştan sayıyorum. Genleşme tankı patlaksa su alır. Çalışırken yükselir. Kombi kapalıyken bu musluk açık olduğunu zanneder. Bundan dolayı yükselir. Her şeyden önce sizin öğrenmeniz gereken şu. Tanktan mı, basınçlı musluktan mı, plakalı eşanjörden mi? Kombiyi kapattınız. 1 saat, 2 saat, 3 saat ya da yarım gün ya da bir gün. Baktınız yükseliyor. Arkadaki tankla iki dünyada bir araya gelse alakası yok.
Basınçtan dolayı şu musluk, şu blok, bunu kapattınız. Aradan hiçbir şekilde hava geçmemesi lazım. Arada çatlak olursa hava geçmiş oluyor değerli takipçiler. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Evinizden sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk hiçbir zaman eksik olmasın. Kendi adımıza ve müşterilerimiz adına gurur duyuyoruz. Sizden ricamız YouTube kanalımıza mutlaka abone olun. Bizi üzücü olay şu. 270-280 milyona yakın izlenmemiz var. 600 bin, 650 bin abonemiz var. Yalnız videolarımızı izleyen müşterilerin %99'u ne Ebru?
Abone olmadan
Videolarımızı izleyip çıkıyorlar. Hani ne bir takdir, ne bir teşekkür, ne bir kanala abone olma. Eğer videolarımızı örnek evinizde kim bu? Ayşe teyze, Fatma, Hasan, Hüseyin. Videoyu izlerken o %90'ı abone olmuş olsa bugün kaç milyon abonemiz olur o Ebru Usta? 10 milyon olur mu?
herhalde olur.
Rahat. Bugün 10 milyon abonemiz rahat olurdu. Videomuza abone olarak, beğenerek, bize yorum yaparak, like atarak beğenmeyi, destek vermeyi unutmayın. Arkadan birkaç kişi laf soktu. Sana abone olmak zorunda mıyım? Abone olayım da sana paramı kazandırayım. İşte sizin gibi bu at bakışlı beyinliler yüzünden zaten biz bu haldeyiz. Biraz geniş bakış açılı olun. At bakışı değil. Hoşça kalın, mutlu kalın.